Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda çok pratik bir anahtarlık yapımını göstereceğim size. Elimde olan bir makrome ipi vardı. Şu şekilde şu boyda kesiyoruz arkadaşlar. Bundan 8 adet kestim. Şu şekilde göstereyim. Bunu ikiye büküyoruz. Kapalı olan kısmını anahtarlığımızın içerisinden geçirip şöyle açıp altından şu şekilde sırayla hepsini ekliyoruz. 8'ini geçireceğiz. Evet. Şimdi bu şekilde hepsini tek tek geçirdik. Şimdi örmeye başlıyorum. Bir arkadaşımdan yardım alarak bunu tutmasını rica edeceğim. Hem çekip hem nasıl tutacağım? Eşit bir halde şu şekilde ayırıyoruz. En baştaki ipi sol elimize alıp ilk ilmekten parmağımızın altından geçirip ipliğin arasından geçirip sıkıştırıyoruz. Bir, aynı iple iki kere düğüm atıyoruz. Bu ilk nervürümüz, ismi nervür. Sonra ikinci ipi alıyoruz. Tekrar parmağımızın arasından geçirip ikinci düğümü de atıyoruz. Her iple ikişer düğüm atıyoruz şu şekilde. Hemen devamını getirelim. Evet. İlk sıramızı şu şekilde oluşturduk. Sonra diğer çift kısmımızı alıyoruz. En baştakini sağ elimize alıp ikinci iple tekrar örgümüzü örüp düğümümüzü atıyoruz çift çift. Sırayla hepsini yapıyoruz.
Benim için zor.
Evet, şimdi ilk sırayı bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar düğümümüzü. Sonra sağ elimize aldığımız ikinci kısımdakini bu kısmı alıp şu şekilde tekrar düğüm atıyoruz. İkinci sıra düğümümüzü oluşturuyoruz. Evet, bu kısmı da şu şekilde tamamladık. Tekrar aynı ipi bu sefer sol elimize alıp buradaki ikinci kısmı oluşturuyoruz. Ay, alamadım.
Evet. Şu şekilde tamamlamış oluyoruz. Daha sonra orta kısmından 4 adet ipimizi alıp 2 tane ortasından bırakıyoruz. Sağ ve sol iplerimizi önce sağı ortadaki iki ipin üstüne bu şekilde kıvırıp soldaki ipi de altından geçirip şöyle kavisinden çıkarıyoruz. Bunu sıkıştırdık. Aynı işlemi bu sefer sol kısma yapıyoruz. İp ortada, solu üstüne koy. Alttakini içinden kavisinden geçirip sıkıştır. Gördüğünüz gibi şöyle örümcek oluşturuyoruz. Bundan da 2 adet örümcek oluşturacağız. Evet, sonuncu örümceğimizi de tekrar ortasından alıp evet. Sonra ilk önce alt kısmından ipi başlayarak örüyoruz. Tekrar sağ elimizi alıp soldan düğümler atıyoruz. Her ipimizi çift düğüm atarak devam ettiriyoruz. İlk sıramızı tamamladıktan sonra ikinci ipimizi alıp alttaki kalan iplerle ikinci sıraya düğüm atıyoruz.
Evet arkadaşlar, şu şekilde 3 motif ördük. Alttaki en uzun ipi alıyoruz. Hepsini toplayıp etrafına şöyle 3 tur dolayıp son düğümünü atıyoruz. Düğümünü attıktan sonra kalan iplerimiz şu kadar. Bunu güzelce sıkıştırıp eşit bir halde hepsini kesiyoruz. Böyle ucu açılanları yakıyoruz. Evet, anahtarlığımız şu şekilde hazır. Daha da kısaltabiliriz isterseniz. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, anahtarlığımızı şu şekilde tamamladık. Ben bu arada aynı şeyi şöyle kol çantası yapacağım arkadaşlar, ya da el çantası da diyebiliriz. Şu şekilde bir örnek de uyguladım. Yani bundan her türlü şey yapmak mümkün. Siz daha farklı şeyler de üretebilirsiniz. Biz şimdilik çanta yapıyoruz. Cüzdan yapacağız, duvar süsleri yapacağız, ayna yapacağız vesaire. Hepsinin videosunu tek tek çekip size göstereceğim. İyi seyirler.